Hissemiz ASELSAN. ASELSAN için ilk direnç noktamız doksan üç yetmiş beş. doksan üç yetmiş beş seviyesi üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse ilk önce doksan yedi on, daha sonra doksan dokuz otuz seviyesini test edecek. doksan dokuz otuz seviyesinin üzerine atabilirse yüz üç bölgesine kadar yükseliş potansiyeline devam edebilecek. yüz üç bölgesi şu an için satış baskısı konumunda, o bölgeye gelince dikkat etmekte fayda olacak. yüz üç seviyesi üstünde kalışlar ise Aselsan'ı ilk önce yüz sekiz seviyesine, daha sonra da ilk hedef olan yüz on beş yetmiş seviyesine kadar yükseliş potansiyelini devam ettirecektir. Yalnız ASELSAN doksan üç yetmiş beş altında kalmaya devam ederse ilk ve en yakın destek noktamız doksan bir yirmi beş seviyesi. doksan bir yirmi beş seviyesinin altında kalışlar Aselsan'ı ilk önce seksen sekiz yetmiş beşe, daha sonra da seksen beş otuz seviyelerine kadar geri çekilme potansiyeli yaşatacaktır. seksen beş otuz seviyesinde tepkiler zayıf kalırsa ASELSAN seksen üç elli seviyelerine kadar geri çekilime devam edebilir. Yani Aselsan'ı doksan üç yetmiş beş seviyesi üstünde kaldığı sürece sıralı hedeflerini, doksan üç yetmiş beş seviyesi altında da alttaki destekler sırasıyla takip edebiliriz.